Hayatım boyunca okuduğum en iyi kitaplardan birisi Tolstoy'un Diriliş romanıdır. Roman, eleştirmenler tarafından estetik olarak ne Savaş ve Barış'a ne de Anna Karenina'nın yanına yaklaşabilir. Çünkü Tolstoy ilk kez estetik kaygılar gütmeden bir roman yazmak istemişti ve onun için asıl önemli olanı öne çıkarmanın daha faydalı olduğunu düşündü. Bu anlamdı. Hayatı boyunca anlam arayışında olan Tolstoy'un toplumla çok büyük bir sorunu vardı. Toplum bir insanı yozlaştırmak için her şeyi kolayca yapabiliyordu. Bunu İtiraflarım kitabında şöyle anlatıyordu. Bütün ruhumla iyi bir insan olmayı arzuluyordum. Ama iyi bir insan olmanın peşinde koşmak için çok genç, tutkulu ve yalnız, yapayalnızdım. Bu samimi arzumu, yani ahlaki bakımdan iyi bir insan olma arzumu her dile getirişimde aşağılanma ve alayla karşılaştım. Ne zaman adi ihtiraslara teslim oldum, o zaman insanlar beni övdüler ve teşvik ettiler. Tolstoy'un canını fena halde sıkan bu durumdan kurtulmak istemesi, hayatının sonuna doğru bütün varlığını bırakıp yollara düşmesi ve hasta olup bir tren istasyonunda hayatını kaybetmesi toplumun ona kurduğu bir tuzaktı. Diriliş romanı işte bu nedenle çok önemlidir. Çünkü Tolstoy Diriliş romanında bu yozlaşmış toplum düzenine karşı çok güçlü bir itirazda bulunurken en büyük suçlardan birinin de kurumsallaşmış Hristiyanlık ve ona bağlı kiliseler olduğunu göstermiştir. Dinden aforoz edilmesinin en büyük nedeni olan bu roman, adalet kavramının da bir kelimeden daha fazlası olduğunu anlatmaya çalışmıştır. Tolstoy'un hem yakın dostlarından biri hem de dönemin saygın bir hukukçusu ve Adalet Bakanlığı mensubu olan Anatoly Koni bir gün hukuki destek almak için kendisine gelen bir adamın hikayesini yazmıştı. Bu hikayeden çok etkilenen Tolstoy adama hikayenin romanlaştırılması gerektiğini söyledi ve onu yazmaya teşvik etti. Fakat adam bunu yapamayacağını söyleyince Tolstoy kendisinin bunu yapmak istediğini söyledi ve Koni bu durumu sevinçle karşıladı. Koni'nin hikayesindeki gerçek öyküde Rosalia adında bir fahişenin yaşamı işlenir. Rosalia bir müşterinin 100 rublesini çalmak suçundan 4 ay hapis cezası alır. Onu yargılayan jürilerin arasında bir adam onunla evlenmek ister çünkü kadının ahlaki merdivenlerden aşağı yuvarlanmasının asıl suçlusu bu adamdır. Kadın 16 yaşındayken bir evde temizlikçi olarak çalışmaktadır. Adam kadını baştan çıkarıp ona sahip olur. Kadın hamile kalınca çalıştığı evden kovulur ve bebek doğduğunda da onu bir yetimhaneye bırakmak zorunda kalır. Çünkü kadın iş bulamaz ve akabinde öyle bir duruma gelir ki genel evde çalışmak zorunda kalır. Suç işlediğinde ise karşısında onu bu duruma düşüren adam vardır. Bu nedenle adam kendisini affettirmek için elinden geleni yapar ve kadınla evlenip onu zorlu hayat mücadelesinden kurtarmanın adil olduğunu düşünür.
Tolstoy'un romanı da Koni'nin kısa hikayesiyle paralellik gösterir. Hikaye Dimitri Ivanovich Nehlüdov adında soylunun yıllar önce işlediği bir günahın kefaretini ödemeye çalışmasını konu alır. Henüz genç bir adamken teyzelerinin malikanesinde hizmetçilik yapan Katyusha adındaki bir kıza aşık olur. Nehlüdov şehre döner ve 2 yıl askerlik yapar. Zengin bir hayatı olmuştur. Her türlü ahlaksızlığa erişim sağlar ve bomboş bir yaşam sürdürür. 2 yıl sonra yeniden eve ziyarete gelir ve Katyusha'yı baştan çıkarıp ona sahip olur. Ardından da kadına bir miktar para bırakıp onu terk eder. Kadının yaşamı artık tamamen değişmiştir. Evden kovulur ve bir fahişe olarak çalışmaya başlar. Aradan 10 yıl geçer, Nehlüdov artık daha düzenli bir hayata sahiptir. 3 kişinin yargılanacağı bir mahkemede jüri üyesidir ve yargılanacak kişilerin arasında bir dönem ona sahip olup terk ettiği Maslova soyadını kullanan Katyusha da vardır. Nehlüdov dehşet içinde kalır. Kadının bu duruma düşmesinde payı olduğunu bilir ve onun bu yargılanmadan kurtulması için uyanış yaşar. Kitap buradan itibaren Nehlüdov'un Maslova'ya pratikte yardım etme çabalarını anlatır ama gerçek adamın kişisel, zihinsel ve ahlaki mücadelesidir. Adam kadını sürekli hapishanede ziyarete gider. Diğer mahkumlarla iletişim kurar ve onların hikayelerini dinler. Nehlüdov, adaletin yalnızca bir kelime olduğunun farkına varır ve ona gösterilen muazzam aristokrat dünyasının arkasındaki zulmü, adaletsizliği ve acıyı görür. İnsan onuruna yakışmayacak manzaralara şahit olur, sanki korkunç bir rüyanın içindeymiş gibi hisseder ve içinde bulunduğu toplumdan, hukuktan ve adaletten tamamen tiksinir. Diriliş romanı çarpıcı bir adalet eleştirisi ve bireysel bir vicdan hesaplaşması öyküsü olmanın ötesinde yazarın insanlık, toplum ve din üzerine geliştirdiği kapsamlı felsefi düşüncelerin bir tezahürüdür. Roman, Tolstoy'un yaşamının son dönemlerdeki radikal dini ve ahlaki dönüşümünün edebi bir teması olarak okunabilir. Bu dönemde Tolstoy, kurumsallaşmış dinlerin ve modern toplum yapılarının insan doğasının ve Hristiyanlığın temel öğretilerinden nedenle uzaklaştığını sorgulamış, hakiki adaletin, merhametin ve insan sevgisinin ancak bireysel vicdanın uyanışıyla mümkün olabileceği fikrini savunmuştur. Bu nedenle dirilişin felsefi derinliği, ahlaki ikilemlere, toplumsal ikiyüzlülüklere ve insan ruhunun karmaşık yapısına dair kapsamlı bir düşünce oluşudur. Tolstoy, eserde yasaların, devletin ve hatta din kurumlarının nasıl bireyin vicdanını körelttiğini ve toplumsal eşitsizlikleri nasıl pekiştirdiğini gösterir. Romanda işlenen ana felsefi temalar, insanın kendi eylemleriyle yüzleşmesi, toplumsal normların sorgulanması, sınıf ayrımcılığının yıkıcı etkileri ve gerçek Hristiyanlık anlayışının ne olduğu gibi konular etrafında yoğunlaşmaktadır. Tolstoy bu temalar aracılığıyla bireyin kendi içindeki dirilişin, yani ahlaki uyanışın toplumsal bir dönüşüm için vazgeçilmez olduğunu işaret eder. Bu bağlamda roman, evrensel ahlaki değerler ve insan doğasının temel prensipleri üzerine güçlü bir felsefi bildiri olduğunu kanıtlamaktadır. Tolstoy'a göre bir kişinin iyi veya kötü olarak gördüğü her şey, içinde yaşadığı toplumun davranışlarıyla ya da örf ve adetleriyle doğrudan bağlantılıdır. Tolstoy bu argümanı şöyle ifade eder. Çoğunluk tarafından kötü olarak kabul edilecek insanlar kendilerini hiçbir zaman öyle görmezler. Çünkü onlar kendi yaşam biçimlerini savunan çevrelerde öyle büyümüşlerdir. Bunu bir de kitaptan alıntıyla örnekleyecek olursak, genellikle bir hırsızın, katilin, hafiyenin, fahişenin yaptıkları işin kötülüğünü kabul ederek bu işten utanacakları düşünülür. Oysa tam tersi olur. Kaderin ve işledikleri günahlarla yaptıkları hataların sonucunda malum duruma düşmüş olan insanlar ne kadar yanlış olursa olsun kendilerine öyle bir yaşam görüşü oluştururlar ki içinde bulundukları durum onlara iyi ve saygın bir durum olarak görünür. Bölümün devamı daha da ilginçtir. Ancak zenginlikleriyle yani yağmacılıklarıyla övünen zenginler, zaferleriyle yani işledikleri cinayetlerle övünen komutanlar, güçleriyle yani zorbalıklarıyla övünen hükümdarlar içinde aynı şey geçerli değil midir? Bu alıntı Tolstoy'un insan doğasına ve toplumsal kuralların oluşumuna dair derin bir kavrayışa sahip olduğunu gösterir. Ona göre iyi ve kötü kavramları evrensel ve mutlak değerler olmaktan çok bireyin içinde bulunduğu sosyal topluluğun, alışkanlıkların ve en önemlisi de çıkarların şekillendirdiği algılardır. Bu durum özellikle Nehlüdov'un Maslova'nın davası üzerinde yaşadığı vicdani uyanışla pekişmektedir. Nehlüdov kendi ayrıcalıklı çevresinde normal kabul edilen pek çok davranışın aslında Maslova ve onun gibi suçluların düştüğü duruma neden olan sistemin bir parçası olduğunu fark eder. Kendi iyi ve ahlaklı yaşamının başka insanların kötü ve suçlu addedilen yaşamlarıyla iç içe geçtiğini ve hatta onları yarattığını görür. Tolstoy bu görecelilik fikrini yalnızca suçlu olarak görülen alt sınıflara değil, toplumun saygın ve ahlaklı olarak kabul ettiği üst sınıflara, yargıçlara ve hatta din adamlarına da uygular. Roman boyunca bu figürlerin kendi çıkarlarını korumak adına nasıl yasal ve ahlaki çarpıtmalar yaptıklarını, ancak kendi çevreleri tarafından bu durumun normalleştirildiğini gözlemleriz. Onların iyilik anlayışı aslında kendi değerlerini ve güçlerini sürdürmek için bir araçtır. Tolstoy'un amacı okuyucuyu bu konfor alanından çıkarıp kendi iyi ve kötü tanımlarını sorgulamaya itmektir. Bu felsefi bakış açısı dirilişi bir adalet eleştirisi olmaktan çıkarıp İnsan doğasının ve toplumsal ahlakın kökenlerine dair radikal bir sorgulama olmasını sağlar. Tolstoy, mutlak bir ahlaki pusula arayışında olsa da bu arayışın önündeki en büyük engelin toplumun bireye dayattığı göreceli değerler olduğunu güçlü bir biçimde vurgulamaktadır. Nehlüdov, Tanrı, gerçek, varsıllık, yoksulluk gibi konuları düşündüğü zamanlarda çevresindeki herkes bunu yersiz, kısmen de gülünç bir şey olarak görür. Annesi ve halası ona takılarak bizim sevgili filozofumuz derlerdi. Roman okuduğunda yakası açılmadık fıkralar ya da Fransız tiyatrosuna vodvil seyretmeye gidip sonra bunları keyifle anlattığında ise herkes onu övüyor, bunları yapmaya özendiriyordu. Gereksinimlerini kısıtlama gereği duyduğu, eski paltosunu giymeye devam ettiği ve içki içmediği zamanlar herkes bu yaptıklarını tuhaflık olarak görüyor, av için ya da çok süslü bir çalışma odası için büyük paralar harcadığında ise herkes onun zevkini övüyor, pahalı eşyalar armağan ediyordu. Tolstoy'un toplumun birey üzerindeki şekillendirici ve yozlaştırıcı etkisine dair temel tezlerinden biri budur. Açılışta İtiraflar kitabından okuduğum alıntıyı hatırlayın. Ne zaman adi ihtiraslara teslim oldum, o zaman insanlar beni övdüler ve teşvik ettiler diyordu. Nehlüdov'un gençliğindeki bu gözlemler, bireyin içsel arayışlarının ve ahlaki sorgulamalarının etrafındaki saygın ve normal kabul edilen toplum tarafından nasıl bastırıldığını, hatta alaya alındığını gösterir. Toplum, bireyi kendi çıkar ve statü odaklı değerler sistemi içinde hareket etmeye, iyi ve doğru kabul edilen davranış kalıplarına uymaya zorlar. Bu durum kişisel tercihlerde olduğu kadar adaletin tecelli etmesi beklenen mahkeme gibi temel kurumlarda da kendini gösterir. Nehlüdov'un Maslova davasıyla birlikte tecrübe ettiği uyanış, onu yargı sisteminin gerçek işleyişi üzerine derinlemesine düşünmeye iter. Başlangıçta adaleti sağlayacak bir mekanizma olarak gördüğü mahkeme, zamanla onun gözünde sınıfsal çıkarların korunması ve sürdürülmesi için bir araçtan başka bir şey değildir. Tolstoy bu kurumların adalet veya hakikat arayışından ziyade mevcut düzeni, yani egemen sınıfın ayrıcalıklarını ve gücünü muhafaza etme amacını taşıdığını açıkça ortaya koyar. Mahkeme salonunda tanık olduğu absürt kararlar, vicdansız yaklaşımlar ve bürokratik soğukluk bu çürümüşlüğün somut delilleridir. Nehlüdov'un bu konudaki keskin tespiti romanın en güçlü felsefi argümanlarından biridir. Mahkeme, bizim de içinde bulunduğumuz sınıf açısından kazançlı olan mevcut düzenin sürdürülmesi için bir yönetim aracıdır sadece. Bu ifade hukukun evrensel adalet ilkelerinden ne kadar uzaklaştığını, nasıl bir sınıfsal iktidar aracı haline getirildiğini gözler önüne serer. Toplumun üst katmanları kendi yaşam tarzlarını ve çıkarlarını güvence altına almak için yasaları ve yargıyı kullanır.
Bu süreçte masumiyet veya suçluluk kavramları bu büyük çıkar oyununun sadece birer piyonu haline gelir. Tolstoy bu yozlaşmanın bizzat toplumun temel yapı taşlarının adaletsizlik üzerine kurulmuş olmasından kaynaklandığını güçlü bir şekilde savunur. Bireyler ister istemez bu sistemin bir parçası olur ve iyi veya kötüyü bu çarpık düzenden deneyimler. Tolstoy, Diriliş romanıyla 19. yüzyıl Rus toplumuna keskin bir eleştiri yöneltmiş, bunun yanında insanlığın içinde bulunduğu duruma dair evrensel ve zamansız sorular sormuştu. Nehlüdov'un uyanışı okuyucuya kendi vicdanını sorgulama, toplumun dayattığı değerleri eleştirel bir gözle değerlendirme ve gerçek ahlakın peşine düşme çağrısıydı. Bu yüzden Tolstoy'un adaleti mahkeme salonlarından indirip insan ruhunun derinliklerinde, merhamette ve karşılıklı anlayışta araması çok güçlü bir mesajdı. Roman, bireyin toplumsal yozlaşma karşısında nasıl direnebildiğini, kendi günahlarıyla nasıl yüzleşebileceğini ve gerçek bir dirilişin ne anlama geldiğini çarpıcı bir şekilde anlatmaktadır. Tolstoy'un bu eseri içsel bir ahlaki pusulanın, yani vicdanın rehberliğinin önemini hatırlatır. Belki de bu yüzden Tolstoy'un tren istasyonunda son nefesine kadar süren bu anlam arayışı, Diriliş gibi ölümsüz bir eserinde temelini oluşturmuştur. Romanın bu kadar büyük olmasının nedeni bize sadece neyin doğru ya da yanlış olduğunu göstermekle kalmamasıydı. Nasıl daha iyi bir insan olabileceğimizin yollarını da ayrıntılı olarak göstermesiydi.